Halk arasında çikolata kisti olarak bilinen en yaygın kadın hastalığı birçok kadının hamilelik sürecini olumsuz yönde etkiliyor. Çikolata kisti nedir? Detayları ne? Uzmanından dinleyelim bir de.
Endometriozis ya da daha bilinen adıyla çikolata kisti. En yaygın kadın hastalıkları arasında ilk sırada yer alıyor. Bazen iyi huylu, bazen kötü huylu olabiliyor. Kadınlara hamilelik sürecinde ise büyük tedirginlik oluşturuyor. Peki çikolata kisti nedir?
Bu rahim içerisinde aslında adet görülen dokunun bir nevi yumurta içinde bulunması hali gibi. Rahimdeki kas dokusundaki bir hücrenin tek başına çoğalmasıyla oluşuyor.
Kist ve miyomların gebelik sürecinde bebeğe etkisi olur mu?
Gebelik öncesinde olup gebe de kalınabilir. Gebelik sürecine çok bir etkisi olmaz. Bunlar takip edilebilir. Gebe kalmalarına da hastaların özellikle bir engel oluşturmazlar.
Miyom ve kistin arasındaki fark neler?
Miyomların kistlerden en büyük farkı miyomların tamamen katı yapılardan oluşması.
Peki uzmanların tavsiyeleri neler?
Miyomlar ve kistler kadınların önemli bir bölümünde hiçbir şikayet yapmayabilir. O yüzden biz kadınlara mutlaka senede bir kontrol öneriyoruz. Tüm kadınların muayenelerini aksatmamasını rica ediyoruz.